Evet, bugün kıvırcık olarak ilk günüme uyandım ve bugünü vloglayacağım. Şu an çok çirkinim çünkü hiç makyaj yapmadım. Evet, şimdi üstüme giyindim.
Paylaşılıyor mu? Başka okuma değil zaten. Ben diyetteydim. Patladım şu an.
Diyette olmadan ortaya çıktı. Ben solla çekiyordum değil mi bu videoları, unuttum.
Bunu da atabilecek misin posta?
İyice yaşlanmış. Bunu posta atamam.
Niye yananlar da olsun?
Ha?
Yananlar da.
Ne?
Ay, giydiği ayakkabısı çok yakışıyor. Hangi ayakkabı? Hayır şu. Ha.
Çok heyecanlıyım bugün bunları giyeceğim için.
Saçım bozuldu benim ya.
Çok normal biliyorsunuz. Tuğçe bir tık salak olduğu için şey almamış. Bir de hiçbir şey almadı. Ben de alıyorum.
Bir de saçımı da bozuldu.
Bir de saçı bozulacak. Lan niye bir de bu video? <laughs> Sıfır beşi çekmesi gerek, bir de çekiyoruz ya.
O ayakkabım çıkıyor Elif. Şunu bir sıkmam lazım.
Kombinim çok güzel oldu.
Yürüyemiyorum.
Tamam.
Ay, o şey.
Evet, bugün yine vloglamaya devam ediyoruz. Ben vlogladım birazcık ama çok az.
Ben hep dik çektim.
Ha, ben YouTube yapacağım diye yanlış çektim.
Hello YouTube. Dedi ki Tuğçe. <laughs> Dedi ki Gratis'e gideriz falan dedi. Ben tamam dedim. Sonra Elif'e şey dedim. Sen de uğrarsın dedim. Yani beraber gideriz. Hani Gratis'e ihtiyacın var dedim.
Senin gratis'e ihtiyacın var bence.
Bence demedim. <laughs> Bence Gratis'e.
Senin gratis'e ihtiyacın var dedi. Ben de dedim ki benim ihtiyacım mı var? <laughs>
Hakaret mi ettin şimdi sen bana dedi. Yok dedim, her kızın gratis'e biraz ihtiyacı var.
Bence sana makyaj da yaramam. <laughs> Allah'ım ya. Bütün şeyimi Emre'yle ilişkimi bitirip bugün tight giydim. <laughs> Yani
Ne diyor? Emre ne diyor?
Emre, Emre gör. Burayı ben kırparım. <laughs>
Kes buraları kes.
Ya. Kendine çekebilirsin kol elini. Merhaba arkadaşlar. Ay. Vlogun sahibi benim arkadaşlar. Her zamanki gibi en iyi vlogların sahibi benim.
Telefonda kılıf olmadığı için kendime döndüremiyorum. Çok korkunç.
Ha, düşürürsen o büyük olsan oluyor. Ben çok rahatım bu konuda sanırım.
Şu boy şeyini
Ondan sonra şey dedim. Ona
Güzel lip gloss alıyoruz. Şöyle.
İki tane şeyimizi aldık. Tuğçe'nin parası. Beleşman baldan tatlı.
Nerede?
Hatırlıyorum beş lira olduğunu.
Üç lira.
Çok güzel lan. Lip gloss.
Mükemmel açım. Glass. Glass.
Dudağımı nasıl süreceğim? Şu an iğrenç bir şekilde sürebilirim ama sürmek istemiyorum. Evet.
Evet. Balina.
Evet, cidden bu daha iyi oldu bence.
Evet, aşırı iyi duruyor bu arada. Çok güzel oldu. üç yüz liraya değdi. Neydi? Neydi? Neydi?
Obez kedi. Kendimi turist gibi hissediyorum ama.
Her gün videosu çektiğin için istiyorsun.
Değil mi?
Kamera alacağım bir gün, beni vlogger sanacaklar. Bir gün o da. Elbet bir gün abi.
Oh, this is nice place.
Yes. I'm so excited. Bundan sonra böyle konuşacağım videoda.
<laughs> Şey yaptım.
Ara Arabistan'dan geldim ben.
Ooh, ooh, evet, Turkey.
Ay üşüdüm.
My friend. I don't understand.
Hadi ya bir şarkı söyleyin. He.
Oh.
İngilizce müzik.
Oh.
İngilizce müzik.
Kapat taşımacı kelime almadık be.
Elif hadi ya. Elif hadi.
Oh.
Bilmiyorum. Elif sen hep gülüyorsun. Bir hesabına bak.
Şey.
It smell good.
Cat pee.
Yani bak. Look up. <laughs> Look up. It's a good.
It's like
Thanks for the good. Belinay text her boyfriend.
Turkish boys.
Turkish boys.
Love man D M.
I'm blonde man. I'm Arabic. I'm Arabic. <laughs> I'm Arabic. She's also she's alcoholic. <laughs>
<laughs> Yeah, yeah.
Yeah.
I <laughs> I agree.
Alcoholic.
Burası senin kocanın yeri.
Neresi?
Otel.
Simitçi. Ha, otel mi? This is my husband place. My husband's ne bu? Hotel. Aynen.
Very nice yol. Hmm. Which one is your dream car?
Hmm.
Tesla? No. Oh. We missed the bus.
Hoş.
We missed the bus. Bus is there. Ama trafik var.
Bekliyorlar.
Evet, trafik jam.
Run.
Run, run.
Run.
Eh, careful. <laughs> Be careful.
Be careful.
Durdur onu. Abi yalvar. Hayır, her şey bozuldu şu an. Kendimi çok kötü yandım.
Duş aldım.
Hayır, sadece para almadım.
Sen paran yok ya böyle.
Normalde olsa almam ya aynısı. Bardaklar da ağlıyor ha. Lütfen körlü ol, lütfen körlü ol. iki yüz otuz üç lira mıymış? Ağlamak istiyorum şu an.
Zaten şu egzotik bilmem neli bir şey.
Egzotik bir içecek var. Marjinal. Marjinallik kanka.
Kavun ve çilek bir şey.
Çok güzel bu arada mesela. Marjinallik kanka, anlarsın ya. İçecek alıyor açmak için.
<laughs> Siz siz olun. Laktoz intoleransınız varsa laktoz şeyler tüketmeyin.
Ben glikoz tüketince şımarıyorum.
A Y T ya da A Y T emin değilim. Artı bir net biyoloji bilgisi.
Tamam git anlamıyorum
Beyin glikoz tüketir. Teşekkürler.
Kar.
İlk önce e, ikimiz de seksen dört. Kart mı?
Kart.
Tamam.